İyi akşamlar sevgili dostlarım. Bugünkü videomun konusu kalanşo kızı. Gördüğünüz gibi kalanşo kızımla geldim. Evet sevgili dostlarım, burada da gördüğünüz gibi sardunya kızım var. Çok güzel, çok cici. Bakın. Evet, burada da dolu dolu hep tomurcuklarını açmış. Buradan yaprağı kurumuş. Onu hemen ne yapıyoruz? Buradan koparıyoruz. Çünkü çiçeğinin yaprağına değil köküne güç vermesi lazım. Kökü güçlenmesi lazım. Gördüğünüz gibi çok seyrek bir sardunya. Burada da gördüğünüz gibi sarı kalanşom var. Çiçeklerini budadım. Tekrardan çiçek açtılar. Evet sevgili dostlarım, kalanşonun bakımı çok kolay. Bir o kadar da zor. Neden diye sorarsanız, gerçekten çok su verirseniz kalanşonuz direkt bitlenir ve kök çürümesine sebep olur. Ondan sonra kalanşonuzu kaybedersiniz. Bakın benim bu çiçeğimin toprağı çok suluydu. Ben diktiğim günden beri hiç su vermedim. Çünkü toprağı sulu olduğu için, çok ıslak olduğu için toprağından nemini alacaktır. O yüzden sulamadım. Bekliyorum. Bakalım nasıl bir şey olacak. Evet sevgili dostlarım, burada da gördüğünüz gibi gül sardunya. Bunlar daha ilk defa açtı. İlk defa açıldığı zaman çiçekleri küçük oluyormuş. İlk açtığı için bakalım böyle küçük, ikinci açtıklarında çiçekleri nasıl olacak? Bu gül sardunya, bakın bunun yaprağı normal bildiğiniz gibi sardunya yaprağı ve burada bir daha sardunyam var. Aynı çiçek, bakın gördüğünüz gibi bu bir tık açık ama yaprakları zebralı bunun. Gerçekten her tarafında muhteşem şekilde tomurcukları var. Ben bunlara ne veriyorum? Ben bunlara 2 gün önce yumurtanın beyaz akını, şöyle söyleyeyim, bir tane yumurtanın beyaz akını direkt 10 litrelik suyun içine beyaz akını koydum, çalkaladım. Sadece sardunya kızlarına verdim. Bakın camın dışından da gördüğünüz gibi orası hep sardunya. Ben onları ayırdım. Bunları içeriye koydum. Onları da dışarıya koydum. Bakalım dışarıda kalanlarla içeride kalanların performansı nasıl olur? Bakın bu sonunda açtı ve çok güzel Çiçekleri oldu. Buradan da gördüğünüz gibi turuncu çiçekleri var. Bunu da bugün yeni diktim. Bakalım bu nasıl bir performans verecek bilmiyorum. Evet, sardunya'nın dediğim gibi yumurtanın akını çok güzel seviyor. Hele hele yumurtanın akını kalançolara verdiniz mi bayılıyor. İnanın çok mutlu oluyor. Çok güzelleşiyor. Yaprakları daha parlak oluyor. Burada da bir tane sardunya kızımız var ama boyu iyice uzadı. Gördüğünüz gibi tomurcuklarını açmamış daha. Bakalım bunlar nasıl bir renk, nasıl bir şey verecek. Burada da gördüğünüz gibi iki tomurcukları var. Yaşayıp göreceğiz. Bakalım nasıl bir şekilde güzellik verecek, nasıl bir şekilde güzellik açacaklar. O kadarını işte bilemiyorum. Bu da gördüğünüz gibi birkaç yerinden şeyi var. Bakın tomurcukları var. Evet sevgili dostlarım, burada ceylan gözü kızım var. Bu ceylan gözü kızımı ben dışarıya koymuştum. Yaprakları böyle oldu, bilmiyorum. Gövdeleri yumuşadı. Ben tuttum bunu şimdi. Evet, içi boşalmış. Aa, gitmiş. Güzelim çiçek ölmüş, yapacak bir şey yok. Yani bakar mısınız? Ay çok üzüldüm. Of ya, neden ya? Neden böyle oldu? Anlayamadım. Çok sıcak da yok şu an İstanbul'da ama çiçeklerim bilmiyorum. Hormon bezi de yok. Hormon bezini de çıkarttım. Neyse, yapacak bir şey yok. Sağlık olsun diyelim. Burada da gördüğünüz gibi arkadaşım verdi bana. Diktim. Bakalım olacak mı olmayacak mı? Adını unuttum bunun da. Adını gerçekten unuttum. Bildiğim çiçeğin adını hatırlayamıyorum. Evet, bu çiçeğim de dışarıda yaprakları kötü oldu, yumuşadı ama bu sağlıklı bir şekilde içeride bakıyorum. Bakalım nasıl bir şekilde bir performans verecek, nasıl bir şekilde bir şeyler olacak onu da bilmiyorum. Bakın burada sararmış yaprağı var. Onu hemen bahçe makasıyla kesiyorum, alıyorum. Yani gerçekten çok üzüldüm. Ne yapacağımı bilemedim. Neyse, burada da yine her zaman gösteriyorum sizlere. İnanın çok güzeller. Hepsi birbirinden güzel. Çok seviyorum çiçekleri burada. Evet, burada da değişik bir kızım var. Bakalım. Bunlar da zaten biliyorsunuz çiçek açıyorlar, şey yapıyorlar. Evet sevgili dostlarım, bugünkü videom bu kadar. Her zamanki gibi sevgiyle, sağlıcakla, sevdiklerinizle kalın. Hoşça kalın.